Ali dayı rastgele neye geldin bugün?
Bugün barbuna geldim.
Barbundasın.
Solucanla bar barbun.
Var mı Ali dayı?
Var var. Kazan, kazanda çok kazanı gör.
Nerede Ali dayı? Arkadaşlar takımım takım bilgisi şöyle. Üç tane köstek. Ali dayı bunlar solucan mı?
Bak bak.
Çin kurdu mu?
Bunlar solucan, çin kurdu karışık.
Şu Bekir abi değil mi?
Aha.
O ne anlamış balıktan ya?
Solucan ve Çin kurdu.
Ha bak barbun kovada.
Arkadaşlar Ali dayımın yakaladığı barbunlar. Şöyle gördüğünüz gibi dostlar. Ali dayı şöyle karşıya atıyor.
Herkese rastgele.
Ucunda solucan varmış arkadaşlar. Şöyle seyredelim bakalım Ali dayı nasıl barbun yakalıyor. Ey maşallah ne güzel attın Ali dayı la. Adam usta balıkçı ya.
Deniz karışık olduğu için ağır kurşun taktım. Deniz karışık olduğu için.
Ha, dikkat etmek lazım onlara.
altmışlık kurşun.
Aynen bakın. Bakın arkadaşlar buradan istavrit de çıkıyor. Arkadaşı aldı. Kovaya doldurdu. Şöyle gidelim kovasına da bakalım arkadaşlar. Hem de boylar da iyiymiş ha. Reis yukarıda da var, görüyorsun değil mi onu? İyi. Hem de iri ha maşallah. Tepede var, unutma onu.
Alacağım alacağım. Beni başkasıyla bir tutmayın. Ben normal balıkçı değilim.
Evet arkadaşlar herkese rastgele. Evet arkadaşlar az önce attığımız oltadan gelen iki tane barbunumuz Ali dayı, bravo. Ama bunu kim çekti?
Solucanlar solucanlar para yedi ya.
Bunu Samet çekti. Solucandan arkadaşlar gördüğünüz üzere barbunlar geliyor. Tekir olmuş mübarek, tekir olmuş be. Lan Ali dayı sağ helal olsun ya.
Ali dayı kurşun ne güzelmiş öyle ya.
Evet arkadaşlar rastgele.
Kurşunu ağır.